Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim, nasılsınız bakalım? Allah Azze ve Celle bana da sizlere de iyilik, güzellik ihsan eylesin. Allah Azze ve Celle benim de sizlerin de yar ve yardımcımız olsun. Ben Allah Azze ve Celle'yi gerçekten seviyorum. Onun Resulünü seviyorum. Onun yolunda gidenleri seviyorum. Ahlaklı olan herkesi seviyorum. Ahlaka, edebe muayir olmayan herkese karşı bir sevgim ve sempatim vardır. Kimisi ahlaksızlığı, kimisi namussuzluğu ortaya koyuyorsa onlara karşı her daim her şekilde uzak durmaya gayret göstermişimdir. Çünkü insanlar gerçekten ahlaksızlığı eğer öngörüyorsa o muhakkak ve muhakkak herkese kaybettirecektir. Bakın değerli gönüldaşlarım, zamanın birinde bir arkadaşım vardı. Onun yanına bazen gidiyordum işte evlerine falan, böyle ziyarete gidiyoruz. Onlar bize geliyor falan. Bize doğal olarak insanlarla beraber de aynı ülkede yaşıyoruz. Aynı şehirde yaşıyoruz. Bu insan bir yerde oturuyordu. İsim vermeyeyim, İstanbul'da bir ilçede. Ama o ilçe gerçekten ahlaki derecesinde kötü. Ahlak olarak çok kötü değerli gönüldaşlarım. Ben ona dedim ki bak babacan, bu evde oturma sen ya. Bir 2 bin lira 5 bin lira fazla ver. Ya burada 10 bin lira kira vereceğini 15 bin lira başka bir yerde ver. 15 burada veriyorsan 20 başka bir yerde ver. Ama başka bir düzgün bir yerde, ahlaklı bir yerde otur. Zira bak bu ahlaklı bir yerde oturmadığın zaman başına iş gelir dedim. Ya hoca sen nerede, biz kendimizi bilen adamları, sen ne konuşuyorsun? Zaten sizin gibi hocaların yüzünden hep böyle oluyor. Ne insanları siz ayrımcılık yapıyorsunuz, ne kötü yapıyorsunuz vesaire dedi. Bak bir daha uyardım onu aradan bir zaman sonra. Bak ahlaksız insanlarla yan yana olursan ahlaksızlık sana da bulaşır. Ahlaksız insanlarla yan yana olursan bir gün o ahlaksızlığı sen de ne görmüş olursun? Normal görmeye başlarsın. Hani ya bir insan kötülüğü göre göre kötülük normalleşir. Hani ya bir insan yanlışı göre göre yanlışı normalleştirir. Hani ya bir insan değersiz bir şeyi değerli görmeye başladığı andan itibaren artık ona o değersiz şey değerli gelmiştir. Onun için değerli gönüldaşlarım, o arkadaşıma ben bunu söyledim. Allah için arkadaşımız sonuçta onun sıkıntısı benim sıkıntım demektir. Neyse aradan bir zaman geçti değerli gönüldaşlarım. Bu belki 5-6 sene geçmişti. Bu tabii evliydi o zaman. Bir tane de çocukları vardı. Bir çocukları daha olmuş. Çocuğu büyümüş. Neyse ilkokul seviyesini bitirmiş. Ortaokul seviyesi yani yaşı 12-13 yaşlarına gelmiş. Bir gün çantasında Allah korusun sigara bulmuş. Ya çocuk 11-12 yaşlarında çocuk yani. Sigara bulmuş çantasında. Annesi bulmuş daha doğrusu. Bunu babasına söylemiş. İşte Çocuğun babası hemen çocuğu almış karşısına, sen demiş sigara mı içiyorsun, sen ne yapıyorsun vesaire şu bu derken araştırıyor, araştırıyor. Aslında çocuğun bir suçu yok. Oradaki okuldaki, okulun etrafında olan, işte o sokakta olan arkadaşları var tabii. O arkadaşlarından bazıları sigara içmeye başlamış. Daha küçük yaş işte 12-13 yaşlarında içmeye başlamış güya. Dolayısıyla bu çocuğu da yavaş yavaş alıştırıyorlarmış. Daha çocuk başlamamış. Yani böyle arada bir tadına baktırıyorlarmış. Bu sigara paketini de onlar almışlar. Sen zaten baban annen sen içmediğin için kontrol etmez de biz eve gidince kontrol ediyorlar. Biz sorun yaşıyoruz diye bunun çantasına koymuşlar. Şimdi bakın değerli gönüldaşlarım, sigara dediğiniz şey küçük bir şey değildir. Yani bunu niye anlatıyorum ben? Ahlaksızlık olan bir yerde o yerde kim ahlaksızlık yapıyorsa, kim ahlaksızlığı varsa, ahlaksızlığı normalleştiriyorsa o insanın Allah indindeki yeri de kötüleşmeye başlıyor. O insanın Allah indindeki yeri kötüleşmeye başlayınca duaları kabul olmuyor. İbadetleri kabul olmuyor. Düşünceleri iyi görülmüyor. Ve yaptığı her işte muhakkak sorun, sıkıntı, stres, problem, dert, tasa onu buluyor. Şimdi bakın değerli gönüldaşlarım, ahlaksız olan bir insana ahlaklı bir insan ne yapmaz? Gelmez. Ahlaksız olan bir insana Allah Azze ve Celle'nin yardımı gelmez. Ahlaksız olan bir insanı Allah Azze ve Celle huzura, mutluluğa, güzelliğe ulaştırmaz. Bunu özellikle söylüyorum. Ahlaksız olan, ahlaksız kim varsa hayatınızda bilesiniz ki o ahlaksızlık ona sıkıntı verdiği kadar size de sıkıntı verecektir. Onun için siz siz olun, ahlaksız insanlarla, ahlaksız beldelerle haşır neşir olmayın. Zira o ahlaksızlık gelir size de bulaşır. Size de bulaşır. Bulaşır. Heceleyerek söyleyeyim. Eğer ahlaksızlık bulaşırsa ne olur? Dualarınızda gerileme, kabulünde gerileme, ibadetlerde gerileme, bir zaman sonra ibadetleri bırakma, ahlakta gerileme, bir zaman sonra işte haramları helal görme, ya ne olacak canım demeye başlama ve en arkasından da yokluğa mahkum olma vardır. Onun için siz siz olun, ahlaksızlıktan uzak durun. Siz siz olun, ahlaksız arkadaşlarınızdan uzak durun. Siz siz olun, ahlaksız beldelerden uzak durun. Siz siz olun, ahlakı böyle küçümseyen tipler var. Ya ne olacak canım? Ne olmuş sanki yani? Hani ya Türkiye'de var ya, kızlar zina yaptığı zaman ooo kız yapabilir mi? Ama erkek yaptığı zaman ya kendini denemiş canım. Ne olmuş sanki? Lan zinanın erkeği kadını mı var? Aha işte bak, çift standart bir anda nasıl meydana çıkıyor? İşte bu ahlaksızlıktır. Kıza reva görüleni erkeğe reva görmüyor. Öyle bir zihniyet olmaz. Zinanın kadını da erkeği de ayrıdır.
Veya haramın kadını erkeği de aynıdır. Veya faizin kadını erkeği de aynıdır. Kur'an'da geçmiyor ki o kadın faiz yemiş, atın cehennem. Erkek yemiş, ne yapalım canım işte ticaret yapıyormuş, mecbur kalmış. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok, yok. Onun için ahlaksız olan her şeyden kaçının ki dualarınız kabul olsun, ibadetleriniz aşkla şevkle olsun, güzel olsun. Manevi olarak da, maddi olarak da, rahmani olarak da huzurlu ve mutlu olasınız diyorum. Allah'a emanet olun. Değerli gönüldaşlarım, sayfamıza abone olmayı unutmayın diyorum.